Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, SERO U F L kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi iki oynayacağız ve işte arkadaşlar kadrom şu anda bu şekilde. Bir tane, şu iki tane, şu bayı da attık mı arkadaşlar kadro yine bir şeye benzeyecek. Şu anda bu şekilde oynuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hernandez aldım. Gerçekten güzel bir kart arkadaşlar Hernandez'de. Her neyse, bir tane şimdi starter etkinliği var. E, devam et diyorum abi etkinliğe. Güzel G P veriyordu diye hatırlıyorum çünkü starter etkinliği. G P kasmak isteyenler de bu etkinliği oynayabilir. En son altı bir kazanmışım. Yok lan pardon. Oğlum bu şey la. E, botlara karşı la bu. Ya bu ikisi herhalde bot çünkü aynen. Bu bot olmayabilir. En iyi oyuncu falan diyordu çünkü. Aynen bu değil. Ve başlat diyorum işte, online maç maç arıyor arkadaşlar. Bu arada videoları beğeniyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, e, abone olduktan sonra da bildirimleri açarsanız arkadaşlar yeni gelen videolardan bildirim alırsınız. Şimdiden hepinize gerçekten çok çok teşekkür ediyorum bu destekleriniz için. Evet, Borrof diye bir Borrof mu ne, ne ismi, nasıl isim ya? Ve işte eFootball yükleniyor arkadaşlar. Evet hadi kardeşim ya, şu siyah ekranı da bekletiyor ya. Oyun planı, ben oyun planından hiçbir şey değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Ronaldo E'ye gelse bile değiştirmeyeceğim. Rakip bilgisine bakalım. Ya bizim kadromuz daha güçlü yani şimdi. Ya arkadaşlar Ronaldo bu arada E geliyor. Haberiniz olsun. Yani yedek bir tane forvet net lazım. Bakın benim müthiş yedeklerim işte. Yani bunu alacağıma e, moralsiz Ronaldo ile oynarım daha iyi yani. Ee, ya çünkü açmıyorum arkadaşlar oyun seslerini ama Beckham, Ziyech, tekrar Beckham, Beckham, Beckham'dan bir şut. Abi biz bu işi yapıyoruz ya. Mor şut ya. Dudak uçuklatan şut arkadaşlar. Orada nasıldı? Ya vuracaksın abi orada dudak, dudak uçuklatan şutu. Ya bir şey diyeyim mi? on numara yapıştırdım ama. on numara yapıştırdım. Evet haydi bakalım. Rakipte de Ronaldo var. Ama keşke ben Ronaldo almasaydım diyorum. Çünkü altı yüz kırk bin G P direkt ona verdim arkadaşlar. Videosu da var. Yani altı yüz kırk bin G P'ye kaç tane oyuncu, e, şey alabilirdim yani pahalı olmayanlarından. Biraz boşa vermişim gibi hissediyorum yani. Aslında çok iş yapıyor Ronaldo. Evet ama yani oyunun sonlarına doğru illa alırdık diye düşünüyorum. Yani ta ilk başından almaya da bence gerek yoktu ama aldık bir kere yani. Ronaldo da Ro- Ronaldo'dur abi, baksana ya. Dümdüz gidiyoruz. <laughs> Evet, Boadu. Ah be. Delali. Ronaldo. Şimdi Diego Dalot. Ver bakalım o topu Diego Dalot. Aynen Ziyech. Aynen. Adamın önünden geçiyor ya. Oy, çok güzel pas yaptı bu arada. Oha. Oğlum Ronaldo'ya hav- şeye çıktı ama Ronaldo. Şöyle Rafael Varane'a çıkardık. Varan. Ver bakalım Ziyech. Ziyech'ten Hiçki. Bizim adi futbolcu arkadaşlar. Hiçki. Adi dediğim işte adı sanlı bilinmedik bir futbolcu arkadaşlar. Boadu. Bomboş kalacaktı orada. Hayır, kaçırmayın adam. Adam kaçırmayın. E, yok artık yani o o o geçmez abi, yok. O geçmez. Ronaldo pas istiyor. Ronaldo'ya doğru bir pas. Ronaldo. Foul var. Foul var hoca. Hoca foul var, anlamam. Uyarı verdi bak ya. Elini el işaretini gördünüz mü? Oradan uyarı verdi. Ya bu oyunculara ya kendisi herhalde almış çünkü ya alabildiğini almıştır yani. Oha Muslera. Oğlum zaten o dışarı çıkmayacak mıydı arkadaşlar o şut? Ya bayağı şey vurdu. Adam ona bile dokundu ya. Alan savunmasını alalım bakalım. Aç ortaya aç sanki. Aynen kanka. Oha! Önünde adam vardı, gördünüz mü arkadaşlar? Topa dokunmadı. Beckham. Beckham da verdi pasını Boadu. Boadu. Boadu'nun ortası Ronaldo. Hadi be. Hadi be. Aha. Ronaldo. Ah be. Lan sal şu topu. Sal da bir vurayım. Ziyech. Ziyech o nasıl pas? Barrios aldı Barrios. Baksana abi. Barrios. Barrios. Güzel kaydı. O kadar gittim bari dedim vurayım. Aslında Barrios'la öyle bir şut. Ee, şutları arkadaşlar bitiriciliği falan biraz kötü. Bari dedim o kadar gittim bari bir şutumu çekeyim dedim orada yani. Ziyech. Oha güzel engelledi. Şöyle Beckham'a doğru. Beckham. David Beckham. Fazla bastım herhalde. Ulan Beckham. Ulan Beckham. Oradan yapıştıracaksın kaleye doğru ya. Kaleyi bulsa zaten öyle bir şut. Şöyle Varan indirsin. Varan indirsin hocam. Varan çünkü. Walcott. Dele Alli. Ronaldo'ya verecek. Ya ben biliyorum yani. Lan.
Bay alama topu ama Rafael Varane orada hiç. Hiç şey yok Rafael Varane'ın şüphesiz. Alırım hocam. Çok kötü kaçırdık. Çok kötü kaçırdık. Abo, Ronaldo'dan iğrenç bir vuruş geldi. Ya mesela orada direktmen şöyle tık diye aşırtmaya basabilirdi yani. Bak. Verkaç tuşuyla verdim ya. Verkaç tuşu aynı anda e, adam değiştirme tuşu arkadaşlar. Adam değiştirme tuşu olduğu için tam kafa çık topuna çıkacağım. Adam değiştiriyor. Umarım anlatabilmişimdir. Vay. Ver bakalım Beckham'a. Beckham. Beckham gider. Beckham gider. Beckham gider abi. Beckham'ın yolunu kesmeyin. Beckham'ın önünü kesmeyin. Beckham. Beckham. Evet kaydı. Kayarak aldı arkadaşlar. Şimdi ben de ona kayacağım. İyi izleyin. Bak nasıl kayıyorum. Bak nasıl kayıyorum. Kayamadım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir top bir şey deneyelim mi arkadaşlar şöyle. Bak şunu. Bak şöyle bir pas isteyelim. Geçme önüme, geçme. Reis çaktı işi orada. Şöyle bay. Oha ama artık ya. E yapma bu kadar da ya. Beckham'a ver bakalım Beckham. Çıkar hemen arkaya Beckham. Tekrar Beckham. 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 Evet. Ya deneyeceğiz. Deneyeceksin abi Beckham'la. Evet, direktman hazırı veriyorum ben de. Zaten yedek yok. Yedek olmadığı için de hiç ne oyuncu değiştirme derdi var ne şey derdi var abi. Mis. Campbell. Şöyle tutalım abi. Bye. Bu Bye da aslında hiç uyumlu değil. Bak teknik direktörle hiç uyumlu değil bu adam ya. Hızlı kontratak leş atıyor yani Bay'ın. Ben hızlı kontratak oynuyorum ve Bay'ın gerçekten leş atıyor hızlı kontrata. Ya ona rağmen yine de fena bir performans sergilemiyor ama değiştireceğim arkadaşlar. Beckham'a direkt bıraktım. Beckham. Lan oğlum ya. Lan oğlum lan. Of of. Ya direkt yapıştıracaksın abi Beckham'la ya. Ne demeye uzatıyorsun? Evet Varane. Reis ya. Kaç tane top kesti bugün ya. Beckham. Evet. Ronaldo'su. Hey canım eh oldu bak.
He canım he. Hı hı. Evet. Rezil ya, rezil rezil. Rezil cidden yani. Muslera. Dik bakalım Ronaldo. İndir. İndir Ronaldo temiz. Şimdi şuraya bir sakince bir oynayalım şimdi. Şuraya Barrios. Ziyech'e ver. Ziyech. Ver ortaya. Yani geçmez diye düşündüm. Geçti işte. Walcott. Beckham. Verdi Ronaldo. Bir ver kaç dedik. Boadu. Boadu. Mükemmel bir çalım. Boadu. Ronaldo'dan da bir şut. Niye öyle dengesiz vurdun anlamadım. Şu şut gitse var ya. Oy oy oy. Büyük ihtimal yenerim diye düşünüyorum. Hop. Ah be. Ulan. Yerden atsa kayarak belki engelleyeceğim ben o topu. Bay engeller onu. Lan geri zekalı. Ama orada Rafael Varane var arkadaşlar. Beckham. Verdin aşağı Ziyech. Ziyech. Çek topu Ziyech. Ziyech gidiyor, önünü kesmeyin Ziyech'in. Ziyech. Ziyech. <laughs> Abi bu ne ya? Cidden. Ulan ya. Çıkma oyundan ya. Yeter oğlum artık. Çıkma oyundan. Sakın çıkmıyorsun. Rakip bilgisine bakacağım şimdi zaten. Rakip bilgisi. Ha. Ne yapacaksın oğlum sen zaten bana bu kadar öyle ha? Rakip hazır. Sakın çıkma da şu oyunu bir bitirelim ya. Evet, ne oldu? Hı. Ziyech. Top istedik şöyle Beckham'la Beckham. Pasa bak Allah aşkına, pasa bak ya. Şöyle Hernandez vur bakalım. Ziyech. Barrios. Beckham. Beckham da verdi. Ronaldo. Foul ama hocam bu. Ulan buradan atar mıyım be? Buradan atar mıyım? Bak şurada grafikler güzel gözüküyor. Beckham. Atar mıyım arkadaşlar sizce? Gelir mi buradan bir gol? David Beckham ya. Of. Biraz daha fazla basacaktım ya. Biraz daha fazla bassam. Şunun kafasına çarptı ya. Ulan. Şöyle Beckham'la bir ortayı keselim. Ronaldo. Oy. Köşeye inseydi ama top.
Tomori al oğlum o topu ama. Al oğlum o topu. Abo oğlum çok sıkıntı şu an. Ve bir bir arkadaşlar. Ya bende Tomori var, hayırdır. Beckham. İndirdin onu. Barrios. Oha ama ya. Ya şu top açmaları, oyuncu kontrolleri leş atıyor şu oyunun ya. Şuna bak. Açtığı topa bak ya. Tomori hayırdır falan filan der Tomori yani. Tomori'nin önünde öyle hareketler yapmayacaksın. Bomboş. Bırak topu. Lan. Lan ne oluyor? Abo oğlum top bende kalmış. Top bende kalmış. Abi ne saçma pozisyonlar gidiyor ya. Kalenin önünden top bende kalmış. E, şut barına full bastığım için atamadı orada. Bak hemen ver hemen. Neyi bekletiyorsun? Beckham koş. Ya senin kalecini açıyor bir de kalecisini. Lan! Oğlum benden mi çıktı o top? Tomori indirsen. İndir indir indir. Çıkardın üste. Beckham. Abicim senin ne kalecin? Hiç ki. Hiç ki kim ya? Top açışa bak. Victor Ruiz. Tamam. Tamam. Sakin. Sakin. Sakin ol. Ha bu oyun çok kötü ya. Ya oyun gerçekten çok kötü arkadaşlar. Abi sırf şu geri zekalı Hiçki ile. Hiçki midir nedir o? İsmi sanı bilinmez. Bomboş sırf onunla şut çekmeyeyim diye şey yaptım ya. Evet on yedi şut çekmişiz. bir gol. on şutun kaleyi bulan on şut. Sadece bir gol ve dokuz kurtarış yapmış ama üstüne üstüne geldi yani. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bu da böyle bir maç oldu. Evet, görüşürüz.